Selamünaleyküm arkadaşlar. Açıklamada ve video fotoğrafında gördüğünüz gibi 60 FPS cihazlarda en güzel BS garantili, 2HS garantili, en güzel hassasiyet, kontrol, yani nişangah, tüm ayarlar hepsini göstereceğim. Detaylı bir şekilde anlatmaya geçeceğim. Gençler, videoyu fazla uzatmak istemiyorum. Videoyu fazla uzatmadan bir önce bir VS'miz var. O VS'mizi atalım. Siz de görün bir nasıl yani kontrol hassasiyet nasıl, güzel mi? YS atıyor mu? Onu bir görün. Sonra karar verirsiniz. Hassasiyet kontrolü alırsınız. Ama tercih ederim. Ben No 1 değilim ama No 1'e yaklaştırıyor bu hassasiyet. 60 FPS cihazda. Yani bir de 90'da kullandığınızı düşünürseniz bunu mükemmel oynarsınız. Hadi o zaman VS'mize geçelim. Arkadaşlar VS'mize geçtik. Karşımdaki oyuncuyu globalden buldum. Kendi arkadaş listemde aktif oyuncu yoktu. Yani çocuk nasıl oynuyor hiçbir bilgim yok. HS gitmedi ama mermi kaçmadı. Tamamdır, sıkıntı yok. HS gitmiyorsa tekrar çıkacağız. Hangi görüyorsunuz işte bak, iki tane HS attım ama işte mermi bittiği için merminin şeyine öldük. İnşallah pusmaz. Ses kasamıyorum çünkü. Gördüm. Elim alışkın yani, elim alışkın da biraz sıkıntılı alışkın işte. Yani görüyorsunuz yani iki tane HS garanti gidiyor. Bu videoyu 5. dakikalar falan kapatmayı düşünüyorum. Fazla uzatmak istemiyorum ya. Yani görüyorsunuz yani. <clears throat> Çocuk kuyut atmazsa şey yaparız. 5. dakikaya kadar gideriz. İşte HS atamadık. HS atamazsan ölürsün. Gençler mermi kaçmıyor ama karşıdaki çocuk 90 FPS galiba.
İşte bulmak da sıkıntı. Bak mesela. Yakın temas atacaksın aga. Bu ayarlarla yakın temas atacaksın. Biraz uzak temas da atamazsın yani. Hem benim gibi elim alışkın değilse. <clears throat> Şu an ellerim buz gibi bir de. Ellerim buz gibi olduğu için uzak temas atamıyorum yani. Güzel. Yoksa normal halimi görmeniz lazım yani. Vuramadık kanki. Göremedik. Adam çok güzel joystick yapıyor. O yüzden yakın temas. Yakın temasta HS HS üstüne HS. Yani Raxc Goat taktiği, Raxc 666 taktiği bu. <clears throat> Bir de karşıdakinin MS'i var ha. Hadi BS. BS ama BS. BS gitmesi lazım. Gençler sıkıntı. Cidden sıkıntı bak. Olmuyor, gitmiyor. HS gitmiyor. Olmuyor beyler. Olacak olacak. Elim alışkın değil. Ha bu arada arkadaşlar çanta bırakmamın sebebi daha hızlı hareket edebilmek için. Yani nasıl diyeyim? Daha güzel HS atabilmek için, adamı şey yapmak için. Adam kaçtı bu arada. Adam çok pis kaçtı. HS neden gitmiyor ya? Neyse bu videoyu biraz uzun şey yapalım. HS atalım ya. Tamam tamam, açılıyor açılıyor açılıyor. HS gitmemiz açılıyor. Görüyorsunuz yani güzel HS gidiyor normalde. Ayarlar çok iyi de. Ama işte şey sıkıntı. Görüyorsunuz BS'ye başladı. Şimdiden BS'ye başladı bak. Gençler attığım her fight'ta bir HS gider ama şu anda ellerim buz gibi. Yani dışarıdan geldim. Zor hareket ettiriyorum. Bir de ses kasamıyorum. Kulaklıkta sıkıntı var. Bir de yani sizle şu an sesli bir video attığım için oyunun sesi fazla gelmesin diye bir de oyunun sesini kıstık. Temelli ses kasamıyoruz arkadaşlar.
Ama ayarları kullanmanızı tercih ederim ya. Zıplayamadım orada. Gençler buna bir 10 fark atalım çıkalım ya. 10 fark atabilirsek. Normalde arkalayıp da vurmam da. Ha, çocuk kuyut attı. Neyse arkadaşlar biz de şeye geçelim. Arkadaşlar VS'miz bitti. Zaten çok kaliteli oynayamadım. Neyse fazla bahane öğretmiyorum. Direkt konuya geçiyorum. Yani kontrol hassasiyetlere geçiyorum. Arkadaşlar buranın direkt daha fazla böyle açıklamaya gerek yok diye düşünüyorum bunu. Önemli olan tek şurası. <clears throat> Bunu göstereyim size. Bunu genelde 90 kullanıyorlar iPad görünümü diye. Ama yanlış bir hareket bu. Bunu 82'de kullanın. Koşma zaten 100 olması gerekiyor. Kayma zaten kapalı olur. Onu fazla şey yapmıyorum. Dürbün modun basılı tut da. Nişan alırken kamera dönüşü kapatın. Gençler bu çok önemli bak. Nişan alırken kamera dönüşü açık olursa, yani dürbüne bastığınızda eliniz hafif hareketlendiğinde eğiminiz çok kayar. Aynı şekilde dikiz ateşte de aynı gençler. Neyse arkadaşlar, grafiklerde pek önemli bir şey yok diye düşünüyorum. Butonları özelleştir, yani kontrollere geçelim. Gençler yani şöyle göstereyim mi? Bunu alışmanız için siz saydamlıklarını açarsınız bunları. Şunu bir aşağı indirelim hafif. Arkadaşlar kontrol kodunu veriyorum. Bunu açıklamaya bırakırım zaten. Açıklamadan alırsınız. Hassasiyete geçiyorum arkadaşlar. Hassasiyet de bu şekilde. Hassasiyetlere kolay alışırsınız. Sprey vesaire çok iyi gidiyor. Ya jiroskop açık kullanırsanız daha iyi olur. Zaten geneliniz jiroskop kullanıyordur. Bunu da açıklamaya bırakırım ben. Ama yine de videoda gösteriyorum. Ses alırsınız belki. <clears throat> Arkadaşlar nişangahta kimisi bunu siyah kullanıyor, kimi mavi, kimi diğer maviyi kullanıyor. Ama en doğrusu bu gençler. Arkadaşlar çünkü bunu önceden Orbion da açıkladı. En iyi arttıran şey bu. Yani nişangah. Ben de bunu kullanıyorum. Bu en doğrusu bence. Daha gösterebilecek bir şey yok bence arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada kanalım yeni. Yani yeni kanalım. Yani kısacası birazcık sizin desteğinize ihtiyacım var arkadaşlar. Arkadaşlar kanalıma abone olup bu videoma like atarsanız çok sevinirim. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanetsiniz. Yeni videoda görüşmek üzere.